Uçuyorum. Yo.
Pepe toplamacılık oynuyor.
Güzel oğlum benim. Bak oyuncakların her yere dağılmış. Üstüne basıp düşeceksin. Lütfen topla onları. Beni duyuyor musun Pepeciğim? Düzenli bir çocuk olmak sana çok yakışacak. Hadi bir tane. Kıyafetlerimizi de böyle çıkarıp etrafa atmıyoruz demiştik değil mi?
Evet demiştik anne.
Hadi o zaman ben yemeği pişirirken sen de odanı topla biraz, olur mu?
Tamam olur. Of.
Abi. Aa, abi ne olmuş?
Bir şey olmadı bebe.
Ama ne olmuş?
Bir şey olmadı güzel kardeşim.
Oyun oynayalım mı?
Canım oyun oynamak istemiyor bebe.
Abi bir şey olmuş. Anne.
Merhaba Pepeciğim.
Merhaba Şuşu.
Aa, üzgün görünüyorsun. Ne oldu Pepe?
Annem odamı toplamamı istiyor Şuşu.
Annen odandaki neleri toplamanı istiyor Pepeciğim? Yani dağınık bir şeyler mi var ki annen odanı toplamanı istiyor?
Aslında evet. Oyuncaklarımla oynamıştım da.
Ha?
Onlar biraz yerlerde dağılmış.
Başka?
Bir de kıyafetlerimi çıkarınca çıkardığım yere bırakmışım.
Ha?
Onlar da dağınık duruyor galiba.
E peki neden üzgünsün?
Neden odamı toplamam gerekiyor şu?
Çünkü rahat rahat güzel oyunlar oynayabilmek, odanın içinde koşturabilmek için ayağının altında oyuncakların saçılı olmaması gerekir Pepeciğim. Sonra kıyafetlerini de çıkardığında kirliyse yıkanması için annene verirsen, temizse de katlayıp yerine kaldırırsan onları tekrar istediğinde rahatlıkla koyduğun yerden bulabilirsin.
Anladım.
Odanda her şeyin yeri varsa kullandığın şeyleri işleri bittiğinde yerlerine koyarsın. Yerine koyunca da çok düzenli bir odan olur.
Düzenli olmak mı?
Evet bir tanem.
Aa, güzel bir şeye benziyor düzenli olmak.
<laughs> Evet, hem güzel hem eğlenceli.
Eğlenceli mi?
Evet Pepe, dağıttığın şeyleri geri toplamak çok eğlenceli bir oyundur aslında.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Nasıl bir oyun şişiyor?
Dağınık duran her şeye bir yer bulmaca ve onu yerine koymaca oyunu. Kısaca toplamacılık oyunu. <laughs>
Toplamacılık oyunu mu? Çok heyecanlandım. Oyun oynamaya bayılırım. Nasıl oynayacağız peki?
Şimdi Kaliş bize yardım etsin he? Atmıyoruz, saçmıyoruz. Hepsini, hepsini topluyoruz. Atmıyoruz, saçmıyoruz.
Hepsini, hepsini topluyoruz. Oyuncaklar sepete, kıyafetler dolaba. Hepsini, hepsini topluyoruz. Oyuncaklar sepete, kıyafetler dolaba. Hepsini, hepsini topluyoruz. Atmıyoruz, saçmıyoruz. Hepsini, hepsini topluyoruz. Atmıyoruz, saçmıyoruz. Hepsini, hepsini topluyoruz.
Aa, aynı benim odam gibi oldu.
<laughs> Evet, demek ki odan epey dağınıkmış Pepe.
Dur şu. Oyuna başlamadan önce fotoğrafını çekeceğim odamın.
Harika fikir. Hadi çek bakalım.
Çektim. <laughs> Şuraya asıyorum fotoğrafı.
Şimdi oyuna hazır mıyız?
Evet.
Önce bütün kırmızı oyuncaklarımızı bir kenara ayıralım. Hadi bakalım.
Haha, kırmızı bulmaca oyunu gibi.
<laughs> Aferin sana Pepe.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu kırmızı oyuncaklarına uygun bir yer bulmalısın.
Burası olur mu şu?
Sen karar ver Pepe. Bak bakalım olur mu?
Her şey yok, olmaz.
Neden?
Oraya koyarsam kıyafetlerimi asacak yer kalmaz.
<laughs> Aferin sana Pepe. Peki nereye koymayı düşünüyorsun?
Aha, işte orada kırmızı bir çekmece var. Kırmızı oyuncakları kırmızı çekmeceye koyacağım.
<laughs> Harika bir fikir tabii ya. Şimdi de sarı oyuncaklarımızı bulalım.
Aha.
<laughs> Aferin sana Pepe. Şimdi yeşiller. Hadi bakalım, çok hızlı. Ve sıra mavi oyuncaklarda.
Mavi oyuncaklarımı da mavi çekmeceye koyacağım.
<laughs> Yaşasın. <laughs>
<laughs> Aferin sana. Bak epey düzene girdi odamız he?
Ama kıyafetlerimi de toplamam lazım.
Evet doğru.
Aha, bu benim zeybek kıyafetim. De. <laughs> Zeybek Pepe. Dede. İşte Horon Pepe. <laughs> De. Karate Pepe. Dede. <laughs> Yarışçı Pepe. Ön ön. C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Golcü Pepe. 1, 2, 3. C. A. Halay Pepe. C. Denizde Pepe.
Evet Pepe.
İte. Aşçı Pepe. Ya. Kampçı Pepe. Kamp, kamp, kamp yapacağız. Ormanın içinde çadırlarımız. <laughs> Yeah! Damat Pepe. Ne kadar da çok kıyafetim varmış.
<laughs> Evet bir tanem. Hepsi böyle ortalıkta düzensizce durunca çok dağınık görünüyorlar değil mi?
Evet. Bak hepsi toplanınca ne güzel oldu.
Dağınık, düzenli, dağınık, düzenli. Dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, dağınık. Çünkü burada oyun oynadık. Düzenli, düzenli. Çünkü burayı güzel topladık. Dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli. Dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, düzenli, dağınık, dağınık. Çünkü burada oyun Oynadık. Düzenli, düzenli. Çünkü burayı güzel topladık. Dağınık düzenli, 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 dağınık düzenli.
Şimdi düzenli bir odamız oldu.
Evet, düzenli bir odamız oldu.
Yaşasın. <laughs> Önce odamız çok dağınıktı. Etrafı toplamacılık oynadıktan sonra odamız çok düzenli oldu. Dağınık oda, düzenli oda, dağınık, düzenli.
<laughs> Evet Pepe, dağınık, düzenli. Harikasın. <laughs>
Ben bu toplamacılık oynamaya bayıldım şişi. Şimdi hemen kendi odama gidip orada da toplamacılık oynayacağım. Yaşasın.
Harikasın Pepe.
<laughs>